Ee, soğuk algınlığı bu mevsimde en çok görülen hastalıklardan birisi ve biz de e, özellikle C vitamini tüketimine önem vermeliyiz. E, C vitamini meyvelerde çok fazla, hele bu mevsim meyvelerinde portakal, mandalina gibi meyvelerde. Bunlarda özellikle bu meyvelerin suyunu sıkmadan kendisini posasıyla birlikte tüketmek C vitamini kaybını engelleyecektir. Yine soğuk algınlığında immün sistemimizi güçlendirebilmek için E vitaminine ihtiyacımız var. Bunu da en iyi kabuklu kuru yemişlerden sağlayabiliriz ve balık mevsimindeyiz. Bol bol balık tüketilmesi yine immün sistemin güçlenmesini sağlayacaktır. Ee, soğuk algınlığına yakalanmamak için bu tüketimlerin yanında sağlıklı ve dengeli olarak beslenmek, beş grup besini kontrollü bir şekilde alabilmek son derece önemli. Ve bir de yine immün sistemin güçlenmesi için sabah kahvaltı yapmak son derece önemli.
Süper.